Şu an Pamukkale'deki travertenler üzerinde bulunuyoruz. Travertenler Pamukkale şüphesiz dünya harikalarından bir tanesidir. Doğanın bize lütfetmiş olduğu mucizelerden bir tanesidir. Dünyada ender noktalarda görülen bu büyüklükte en büyük yer olarak kabul edilir Pamukkale travertenleri. Pamukkale travertenlerin oluşum şekline baktığımız zaman tarihsel süreç içerisinde milyonlarca yıl sürdüğünü söylememiz gerekiyor. Milyonlarca yıl öncesinde veya yüz binlerce yıl öncesinde burada bir fay kırılması gerçekleşecek ve bu fay kırılması sonucunda tabaka kırılacak, ortaya sıcak su, yer altındaki sıcak su ortaya çıkacak ve buradaki sıcak suyun içerisinde bulunan kalsiyum hidrokarbonat, evet kalsiyum hidrokarbonat sıcak suyla birlikte su yüzeyine çıktığı zaman sıcak suyunun sıcak suyunun soğumasıyla birlikte içindeki karbondioksit ve karbon monoksit uçacaktır. İçerisinde kalan kalsiyum karbonat, hidrokarbonat zaman içerisinde suyun soğumasıyla birlikte buradaki bulunduğu noktada çökecektir. Evet, suyun içerisindeki yüksek miktarda kalsiyum hidrokarbonat ve karbondioksit ve karbon monoksit, bu üç bileşen Pamukkale'nin oluşumunda önemli faktör olarak karşımıza çıkıyor.